Herkese merhabalar. Ticaret Savaslarında ikinci perdeye hoş geldiniz. Amerikan seçimlerini Trump kazandı ve bu sonuç çok da büyük bir sürpriz olmadı. Zira zamanında Biden'ı aday olmamaya ikna edemeyen demokratlar ciddi bir oy erozyonuna uğradılar ve sonunda Biden'ın münazara performansları alarm verince kendilerince makul bir aday olan Harris'e yöneldiler. Harris Amerika'da gerçekten parti bağımsız olarak baktığımızda kadınların çok ciddi teveccühünü toplayan biri. Ona ciddi biçimde böyle hayranlık besleyen bir kadın seçmen var. Bunu da şuradan yakinen biliyorum. Ben yüksek lisans ve doktorumu Amerika'da yaptım ve oradan hala arkadaş gruplarım var ve o gruplarımdaki hani bütün kadınlar Biden'ın başkan seçildiği seçimde adeta böyle bir Harris rüzgarı estirdiler. Gerçekten de o dönem Harris Biden'a çok ciddi sayıda oy kazandırdı diyebiliriz. Ancak hem Harris'in eskiye nazaran arkasına aldığı bu ilginin azalması, hem Biden'la ilgili az önce bahsettiğim zamanlama hatası demokratların seçimleri kaybetmesine neden oldu. E, tabii bunlarla da sınırlı değil. Sonuçta woke kültürünün e, Amerikan halkını rahatsız eder hale gelmesi, e, gençlerin açgözlü insanlarca bu kültürün bir sonucu olarak kendileriyle ilgili e, kararları sağlıklı biçimde verememeleri de önemli birer e, etkendi. Kripto para noktasında da e, Harris yönetimi, daha doğrusu Harris'in kampanyası diyelim, e, anlamsız bir biçimde kripto para ile savaşır e, bir imaj çizdi e, ve çok ciddi bir biçimde negatif etkilendi bundan. E, halbuki kendisi bunu çok kolaylıkla işte e, Bitcoin'in E T F'inin kendilerinin döneminde çıktığını vurgulayarak buradan oy toplayabilirlerdi ama buna karşı durmayı tercih ettiler. Dolayısıyla bu noktada çok ciddi biçimde negatif etkilendiler. E, tabii çünkü bir de yani şu da var, e, karşısında e, Amerika'yı kripto merkezine çevireceğini, Bitcoin'i stratejik rezervlere ekleyeceğini söyleyen bir Trump var. E, özetle savcı kökenli, e, belli bir ses tonu ve beden diliyle konuşan Harris'in Trump gibi global reputasyona sahip, e, halka yakın bir iş adamına karşı galip gelmesini ben çok beklemiyordum açıkçası. Zira demokratların hakim olduğu konvansiyonel anketlerde Harris'in Trump'la baş başa olması bile Trump'ın kazanacağının bir göstergesiydi bana göre. Zira hem burada Harris biraz böyle bilerek öne çıkarıldı, hem de anket firmaları Trump seçmenine ulaşmakta güçlük çekiyorlar. Yani bu aşikar bir durum. Tabii internetteki e, anketler Trump'ı önde gösteriyordu. Demek ki onlar böyle bir tık daha doğru e, sonuç veriyorlar diye de bir çıkarım yapmak mümkün olabilir. E, dolayısıyla yani bu durum böyle, e, böyle kafa kafaya girilen son düzlükte e, Trump'ın yani Trump'ın seçimleri kazanmasıyla ve zaferle sonuçlanacağı da bana göre belliydi. E, dolayısıyla başta da belirttiğimiz gibi ticaret savaşlarında ikinci perdeye hoş geldiniz. Tabii bu noktada herkesin aklında bazı belli başlı sorular var. İşte şimdi ne olacak? Bizleri nasıl bir dünya bekliyor? Kendimizi bu yeni düzene nasıl hazırlamalıyız gibi sorular bunlar. Bu konuyla ilgili olarak seçimin ertesi günü LinkedIn'de bir yazı yayınlamıştım. Şimdi o yazımı daha da böyle geniş perspektiften ele alarak ve ne diyelim ayrıntılandırarak birlikte değerlendirelim. Tabii geleceği bilmiyoruz ancak hani rasyonel beklentiler dahilinde yaşanması muhtemel başlıklar ne olabilir? Bunlara dair e, anlamlı tahminler yapmak da mümkün. Şimdi e, başlıkta da belirttiğim gibi ticaret savaşlarının ikinci dönemi başlayacaktır. Hatta şimdiden ayak sesleri duyulmaya başladı bile. E, bir önceki ticaret savaşlarında ne gördüysek bunun devamını görürüz. Tabii burada Çin'in bir mütekabiliyet uygulayıp uygulamayacağı da oldukça önemli. Çin mütekabiliyet uygularsa iş başka bir boyuta taşınır. Bununla birlikte güçlü tema, güçlü dolar teması görmemiz oldukça muhtemel. Zira seçimden bugüne kadar dolar endeksi çok ciddi bir şekilde yükseldi. Hatırlayalım, kısa bir süre önce böyle Eylül ayının başı gibi zihnim beni yanıltmıyorsa dolar endeksi yüze yaklaşmıştı ama şimdi böyle yüz beş yüz yedi bandında gezmeye başladı. E tabii fa- tahvil faizleri de yükselecek. E, bununla birlikte işte Trump'ın yapacağı harcamalar malum ve Amerikan halkının gelirine yönelik vergili, vergilerde e, sağlayacağı indirimlerde e, bütçe açığı ve kamu borcunu bana göre arttıracak. Tabii bunların e, bir sonucu olarak para Amerika'ya akacağı için e, gelişmekte olan piyasalardan para çıkışı olacaktır. Amerikan ekonomisine nur yağar ve bereket yağar diyebiliriz bu anlamda ve az önce bahsettiğim güçlü dolar teması da gerçekleşir. Nitekim işte biliyorsunuz çok güçlü bir direnç olan euro dolar paritesinde bir sıfır beşler seviyesinde şu an yavaştan test etmeye başladı. Bununla birlikte V I X ve M O V gibi oynaklık endekslerinde hareketlilik görürüz. Bildiğiniz gibi V I X hisse senedi oynaklığını, M O V da tahvil oynaklığını gösteren endeksler. Burada tabii şimdi seçim öncesi oluşan belirsizlik ortadan kalktığı için ve yeni başkan Trump olduğu için burada e, oynaklık daha çok azalma eğiliminde olur.
Ancak Trump'ın görevi devraldıktan sonra imzalayacağı böyle kararnamelerle, kanunlarla, bildirilerle <laughs> diyelim oldukça sansasyon yaratacağını tahmin etmek zor değil. Bu da bu iki endekste hareketlilik görmemize neden olacaktır diye düşünüyorum. Bununla birlikte Amerika'da işsizlik azalır. Daha önceki Trump döneminde olduğu gibi hane halkının geliri artar. Hatırlayalım, halkın cebine böyle direkt bin dolar, iki bin dolar gibi bir para enjeksiyonu yapmıştı Trump. Hatta işte az önce bahsettiğim benim arkadaş grubum çok ciddi demokrat bir kitle ve Trump'ı pek sevmiyorlar ama Trump'ın dağıttığı parayı da böyle memnuniyetle aldılar. Bununla birlikte demin bahsettiğim gibi işte bu gelir vergisi ve gelire etken vergiler azalır. Yani özetle hane halkının varlığı artacaktır. Dış dünyaya baktığımızda Çin, Meksika ve Avrupa başta olmak üzere tüm dünyaya yeni gümrük tarifeleri ve vergileri gelecektir. Bu vergiler Amerika'da enflasyonu hem maliyet hem de talep enflasyonu yönünden arttıracaktır. Yani tıpkı bir önceki Trump dönemindeki gibi endüstri ciddi kapa-, endüstride böyle sanayide ve işletmelerde ciddi bir kapasite doluluğu olacaktır Amerika'da. Fiyatlar da haliyle arz kısıtı nedeniyle artar diye düşünüyorum. Ancak burada ufak tabii bir fark olur. O da artık tabii tüm dünya Trump'ın bir şey söylediğinde blöf yapmadığını artık biliyor. Dolayısıyla firmalar da buna göre hareket edeceklerdir ve Amerika'ya yatırımlarını kaydıracaklardır ki bir kısmı çoktan kaydırdı zaten. Yani bu şekilde stratejilerini belirleyeceklerdir diye düşünüyorum. Tabii vergiler demişken bu vergiler Amerika'da enflasyonu arttırır demiştik. Bunun bir sonucu olarak da böyle Fed şu anki gibi rahat faiz indirimi yapamaz. Ancak tabii bu faiz indirim döngüsünün biteceği anlamına da gelmez. Hatta hatırlayalım işte bu son Fed toplantısında işte Powell'a Trump sonrası hani işte görevinizi devam ettirebilecek misiniz, istifa edecek misiniz gibi bir takım, yani bu minvalde tam bu olmasa da sorular soruldu. Powell bunları sert bir dille savuştursa da eskisi gibi hareket edemeyeceği de malum. Yani o kadar da olmayacaktır. Tabii burada şu detayı da atlamayalım. Powell Fed başkanlığından bir şekilde ayrılsa bile Federal Reserve bünyesindeki bu yönetim kurulu üyesi, hani bu Board of Governors görevi devam edecek. Çünkü bu kuruldaki görev kabaca on dört yıl ve başkanlık bu görevin sadece bir kısmını kapsıyor. Dolayısıyla Powell'ın komple bu denklemden çıkması gibi bir şey söz konusu değil. Ama e, seçilmişlerin e, kararlarına da duyarsız kalamaz diye toparlamış olalım. E, yine vergi demişken işte aklıma geldi. E, bu tarz vergiler Avrupa ve Çin'i ciddi resesyona sokabilir. Böyle bir risk var. E, her ne kadar hani güçlü dolar burada e, ihracat anlamında bir denge unsuru gibi görünse de, çünkü dolar güçlendikçe ihracat daha kolaylaşacaktır bu ülkeler için. E, konuşulan vergi olan oranları gerçekten e, çok ciddi ve Avrupa ve Çin'i e, resesyona sokabilecek cinsten gerçekten. E, üstelik hani Avrupa'nın lokomotifi Almanya'da bir devlet krizi olduğu ve Şubat'ta yeni seçimler yapılacağı, orada tamamen bir belirsizlik olduğu ve yeni yönetimin de zamanı ihtiyacı olacağı e, gerçeğinden hareketle Avrupa'yı gerçekten zor bir dönem beklediğini tahmin etmek güç değil. E, zamanında Merkel'den sonra Avrupa sahipsiz kalacak demişlerdi. Gerçekten o söz çok doğruymuş. Şimdi bunu böyle her gün bu realiteyle karşı karşıya kalıyoruz. E, demin de bahsetmiştim, ben onu biraz daha tekrar daha edeyim. Yani bu euro dolar paritesi, bu yani işte sonuçta Avrupa'nın da lokomotifi Almanya. E, Euro dolar paritesinde e, güçlü bir direnç olan bir sıfır beş e, zorlanacaktır. Şimdiden test edilmeye başlandı ve bence eninde sonunda bu direnç kırılacaktır diye düşünüyorum aşağı <laughs> yönlü olarak. E, Çin'deki durum da işte hani başta söylediğim gibi mütekabiliyet uygulamasıyla daha çok netleşecek. O da belki gidecek soyaya bir vergi koyacak Amerika'dan aldığı. Yani ben her zaman söylerim, dünyanın en büyük üreticisi Çin, tüketicisi de Amerika ise burada Çin'in daha ağırbaşlı, daha sağduyulu olan taraf olması gerekiyor. Bu bir gerçek. Hatta bu noktada İSO'da, yani İstanbul Sanayi Odası'nda verdiğim bir eğitimde de altını çizdiğim üzere, yani bu benim şahsi fikrim, Çin'in böyle iki bin otuzda falan Amerika'yı geçmesi bana göre tamamen hayal. Yani onlar daha sonraki işler. Hani olmaz demiyorum ama iki bin otuz falan çok erken. Şimdi Trump sonrası Çin ciddi yara alacaktır diye düşünüyorum bu ticaret savaşı işinden. Ee, son olarak şeyi de ekleyeyim. Hani bu tarifeler ve vergiler netleşmeden dahi Trump böyle seçildiği ve Çin az çok başına neler geleceğini bildiği üzere uzun zamandır şu etrafından dolaştığı teşvik paketini doğru düzgün somut bir biçimde ortaya koyacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten onu böyle çok uzattılar. Böyle yani bir toplantı yapıyorlar, net bir şey yok. Onlar da muhtemelen tabii Trump, yani başkanlık seçimlerini beklediler. Ona göre yayınlayacaklardı ama şimdi ciddi bir şekilde destek vermeleri gerekiyor diye düşünüyorum.
E, bir diğer boyutta tabii e, emtialar, bu özellikle şirketler için de çok çok önemli. E, Çin aynı zamanda büyük de bir e, ithalatçı e, olduğu üzere hani Çin'deki bu e, resesyona aday vaziyet diyelim, başta petrol olmak üzere tüm emtialarda gerilemeye neden olabilir. E, tabii petrol işte jeopolitik gerilimlerden de işte Rusya, işte İsrail tarafındaki gerilimlerden de etkileniyor ama hani bunların haricinde diyelim kendi haline bıraktığımızda e, petrol ithalatını azaltan Çin e, petroldeki fiyatta ciddi düşüşe neden olabilir. Bunu da unutmamak lazım. E, tabii demin nasıl ki bu güçlü doların bir denge unsuru olacağını ifade ettiysem e, burada da bir süre sonra ticaretin çarklarının hani hızla dönmesiyle işte ama düşük fiyatlar, ama artan talep, ama enflasyonist baskılarla, çünkü bu, bu sefer de bunlar terazinin diğer kefesinde yükselecektir. E, Çin ekonomisi baskılandıktan sonraki periyotta. E, dolayısıyla e, bir dönem sonra da yükselişe e, yükseliş görülebilir. Bunu da unutmamak lazım. E, bir diğer nokta, e, tabii birinden daha bahsetmemiz gerekiyor burada. O da Elon Musk. E, her mitingde böyle Trump'ın kankası rolüyle milyonlarca dolar dağıtıp ciddi biçimde seçimde belirleyici oldu bana göre. E, hatta Ivanka Trump ve Melanie Trump'tan daha çok Donald Trump'ın yanındaydı seçim sürecinde. Hatta burada e, ufak bir e, parantez açalım. Ülkemizde hani e, Trump'la çeşitli bağlantılarla e, ulaşma noktasında gündem olan bir Jared Kushner e, hikayesi var. Ivanka Trump'ın eşi olandan bahsediyorum. Yani Ivanka Trump gerçekten babasının mahkeme sürecinde neredeyse hiç destek olmadı diyebiliriz. Yani bütün aile o davalara katıldı. Ivanka Trump sosyetedeki hayatına geri döndü. Bu noktada Jared Kushner damatlar içerisinde ne kadar söz sahibi olur? Bunu da böyle bir değerlendirmek gerekiyor. Musk'a dönecek olursak tabii söz konusu milyonlarca böyle dolar ayrına dağıtılmıyor maalesef. Musk devlet kademesinde görev alınca bunun ciddi şekilde kaymağını yiyecektir. Hatta hep denge unsurlarından bahsettim ve ben hep bahsederim. Musk'ın Çin'deki yatırımları tarifeler noktasında Çin'e destek bile olabilir bu noktada. Yani bir denge noktası oluşturabilir. Bunun ötesinde Musk'la birlikte çok enteresan olaylar, konular, tartışmalar görürüz. Renkli bir gündemimiz olur. Ancak gündemden daha renkli olacak şey ise Amerikan borsasında, Tesla hisselerinde ve kripto paralarda göreceğimiz ve hatta gördüğümüz ralliler olabilir.
Ee, tabii bu arada kripto paralar demişken e, yani Harris'in biraz bahsettim ama onu da detaylandırayım. Hani Harris'in e, seçilmesi durumunda Hazine Bakanı olacağı söylentileri dolaşan hani Gary Gensler muhtemelen S E C'teki koltuğunu kaybedecek. Tabii bunu yapmak öyle söylendiği kadar kolay değil. Söylemekle yapmak arasında bir çizgi var orada. E, ancak bence kaçınılmaz bir son diye düşünüyorum. E, bu da kriptoya ayrı bir e, momentum katacaktır diye tahmin ediyorum açıkçası. E, tabii dış politikanın bir de farklı bir yüzü var. Hani Trump göreve geldiğinde Amerika tamamen olmasa da e, bir süre iç meselelerine odaklanacaktır. E, dolayısıyla e, Ukrayna Rusya'nın, Tayvan'da Çin'in eline kalır diye düşünüyorum. Bu sebeple jeopolitik gerilim artabilir. Şu günlerde yaşadığımız gibi bu da altın değerini daha da yükseltebilir diye düşünüyorum. Ee, tabii yani şunu da altını çizmekte fayda var. Dışarıdan bakınca cumhuriyetçiler daha savaş yanlısı, demokratlar daha barış yanlısı görünebilir ama e, savaş lobisi de ciddi biçimde e, çalışıyor. E, demokratların döneminde hep aktif oldular ve şu anda e, yapılan işlerle işte biliyorsunuz işte Ukrayna'nın Rusya'ya attığı füzeler vesaire konuları, onların çok detayına girmeyeceğim. Ee, yani burada çok ciddi bir biçimde Trump'ın eline pimi çekilmiş bomba bırakmaya çalışıyorlar. Sonuçta savaş lobisi de kendi menfaatlerinden vazgeçmiyor. Ve tabii hani şunu da unutmayalım. Trump döneminde dünyada savaş yoktu ya da çok azdı ama Obama döneminde hem savaşlar oldu, hem Edward Snowden hem Aaron Swartz skandalları yaşandı ki bunlar böyle böyle değil. Çok büyük skandallar. Bunları unutmayalım. E, o dönem Almanya şansölyesi Merkel bile gizlice dinlemeye alındı. Hatırlayalım bunları. E, dolayısıyla hani savaş lobisi de boş durmayacaktır ve durmuyor zaten. E, umarım oradaki gerginlik tırmanmaz. Çünkü yani günün sonunda insan hayatına dokunan bir şey, masum insanların e, hayatlarını kaybetmesini tabii ki de istemeyiz. Ee, bir diğer başlık tabii malum dolar kullanmayan ülkelere yaptırım meselesi. Yani her zaman söylüyorum. Yani evet, dünyada böyle çok önemli gelişmeler yaşanıyor ama bizim gibi bunları Amerika'da izliyor ve önlem alıyor. Trump muhtemelen dolar kullanmayan ülkelere farklı yaptırımlar ve tarifeler uygulayacak. E, tabii bunların başında da bana göre BRICS geliyor. E, BRICS'in içindeki e, Truva atı Hindistan'ı da böyle unutmayalım.
E, R C E P'den böyle son dakikada çıkıp BRICS'e dahil oldu. Çok enteresan gerçekten. E, yani bunlar gerçekleşir de hani Trump BRICS ve benzeri paktlara e, tarifeler uygular, uygularsa işte o zaman o birliklerin gücünü göreceğiz bence. E, hani bunlar karşısında, bu zorluklar karşısında dağılacaklar mı? E, yoksa kuruluş amaçlarına sadık bir biçimde e, doların küresel dominasyonuna karşı mı duracaklar? Bunu da hep beraber görüyor olacağız. E, savaş lobisinden bahsettim demin. Yani onlar bir son dakika faciasına neden olmazlarsa yine bir denge unsurundan bahsedeceğim burada. Trump'ın tabiriyle trilyonlarca dolar, hatta benim izlediğim bir programda Trump kendi ağzıyla söyledi, tam dokuz trilyon dolar tutarını telaffuz etti. Amerika'ya kalacak. Yani gidip bunları savaşta falan harcamayacaklar. Bu da az önce bahsettiğim böyle tüm alanlara olumlu etki eder. İşte bir denge noktası olur. Yani dediğim gibi ben hep bunu söylerim. İşte o cari açıkları, bütçe açıklarını vesaireleri kapatma noktasında ilaç olur. dokuz trilyon dolar çok büyük bir para çünkü. Yani son olarak şunu da unutmayalım. Trump sonuçta bir tüccar. Bunca yaptırım bir, birilerinin böyle canını elbette yakacak, vergiler vesaire. Ancak nihayetinde ticaretin çarkları daha hızlı döndükçe bu para bir süre sonra Amerika'nın da dışına ve gelişmekte olan ülkelere akacak. Bu da işte az önce bahsettiğim sıkıntıları dengeleyen bir husus olur diye düşünüyorum. Zira Amerika hani bir üretim ülkesi olsa da daha çok hizmete dayalı bir ekonomisi var ve esasen bir tüketim toplumu. Bununla birlikte yine burada bir ufak parantez açayım. Çünkü anlatımım boyunca sürekli dengeden bahsettim, denge noktasından bahsettim. Bunu lütfen unutmayalım. Strateji ve ekonomi bir denge içinde ilerler. Hiçbir şey sonsuz yükselmez veya düşmez. Yani birisi için satış noktası, başka birisi için alış noktasıdır. Bir ülkeyle bir gerilim çıkar ama başka bir ülkenin menfaatine uygun bir durum oluşur. Bu sefer burada yeni bir birlik doğar. Dolayısıyla hani bu iş bizim görebildiğimiz veya göremediğimiz biçimde hep bir denge içinde ilerler. Bunu hiçbir zaman unutmayalım. Toparlayacak olursak da hani elbette yani geleceği bilmiyoruz. Tüm bunları, yani tüm bu saydığım şeyleri böyle rasyonel beklentiler dahilinde yorumlamış oldum. Ee, tabii yine altını çizeyim, Trump'ın bunları yapması söylemesinden çok daha zor olacaktır. Ee, ama hani bizi oldukça farklı bir konjonktürün beklediği de aşikar. Ee, bu yeni konjonktüre uygun bir biçimde stratejilerini belirleyen ülkeler, şirketler, kişiler elbette ticaret savaşlarının ikinci perdesinden e, kazançlı çıkacaklardır.
Ee, söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, görüşmek üzere.